Sayın Kaymakamım, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli şehit yakınlarımız, gazilerimiz, değerli misafirler, sevgili gençler. 18 Mart şehitleri anma ve Çanakkale Zaferi'nin 109. yıl dönümü kutlama programına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Üstad Hüseyin Nihal Atsız diyor ki, sızlasa da gönüller gidenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından, kahramanlık, kahramanlık içerek acı ölüm tasından, ileriye atılıp bir daha dönmemektir. Bugün dönmeyi düşünmeyenlerin destanını konuşacağız. Yıl 1915, Birinci Dünya Savaşı. Osmanlı Devleti dünyanın en büyük devletleriyle mücadele ediyor. İngiltere, Fransa, Kanada, Avustralya ve birçok sömürü askeri. Amaç Osmanlı'nın kalbine giden yola Çanakkale'ye saldırmak. Amaç İstanbul'u almak ve Türk milletini bu topraklardan atmak. Ancak Boğaz'ı geçemediler. Çünkü tarihin görmediği bir destan yazılacaktı Çanakkale'de. Evet, bir destan. Cesur ve kahraman binlerce vatan evladının destanı. Ömürlerinin en güzel çağında vatan için şehit olanların destanı. Kadın erkek, yaşlı genç, çoluk çocuk, bütün bir milletin tek bir vücut olduğu, vatan ve hürriyet uğruna gösterdiği en ulvi direnişin destanı. Cephede savaşan erkeğine mermi taşıyarak destek veren Türk kadınının destanı. Çanakkale'yi destanlaştıran neydi peki? Şanlı tarihimize Çanakkale geçilmez diye yazdıran, yedi düvele karşı duran Mustafa Kemal ve Mehmetçikleridir Çanakkale. Baba oğul torun olacak yaşta üç neslin yan yana yattığı yerdir Çanakkale. Anadolu'nun çeşitli yerlerinden gelerek anaya, sılaya, yâre veda edip son vatan toprağını benimsin diyerek dişimizle, tırnağımızla yapıştığımız yerdir Çanakkale. Bir kahraman takım ve Yahya çavuştular. Bir alay düşmanla burada vuruştular. Gören tümen sanırdı bu şahane erleri, Allah'ı arzuladı, akşama kavuştular. Dizelerinde ifade edilen Yahya Çavuş ve takımıdır Çanakkale.
276 kiloluk mermiyi topun namlusuna tek başına yerleştirerek düşman gemisini batıran, aslında mermiyi değil bütün bir milletin geleceğini sırtlayan Seyit Onbaşı'dır Çanakkale. Bir dakika sonra şehit olacağını bile bile Allah Allah diyerek düşman üstüne hücum eden 57. alaydır Çanakkale. Döktüğü mayınla tarihin akışını değiştiren Nusrat Mayın gemisidir Çanakkale. Yüz binlerce can pahasına kazanılan bu zafer, Atatürk'ün ifadesiyle bir Darülfünun kaybettiğimiz, yani okur yazar aydınımızın büyük bir çoğunluğunu kaybetme pahasına kazandığımız zaferdir. Çanakkale inancın ve azmin zaferidir. Çanakkale meleklerin Mehmetçiği kıskandığı yerdir. Kanın kanla aslandığı yerdir. Ve la tegulu limen yuqtelu fi sabilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz bilemezsiniz. Ayetin hükmünde olduğu gibi Çanakkale'de ne ölü vardı ne de geçilecek bir vatan. 253 bin şehit vardı Çanakkale'de. Milli şairimizin Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek diyerek seslendiği sevgili gençler. Bir tarihtir Çanakkale. Mutlaka öğrenilmesi, öğretilmesi ve ibret alınması gereken bir tarih. Kanlarını akıtan o kadar şehit nam olsun diye can vermediler. Onlara kan borcumuzu ödemek mecburiyetindeyiz. Bu sebeple bugün Çanakkale'den aldığımız ruhla geleceğe yürümek zorundayız. Aksi takdirde tarihini bilmeyenlerin coğrafyalarını başkaları çizer. Kıymetli misafirlerimiz, 7 düvel dün olduğu gibi bugün de karşımızda. Güneydoğu'da karşımızda, Afrin'de, Elbap'ta karşımızda, Mavi Vatan'da, Gök Vatan'da karşımızda. Yokluk ve sıkıntılar içinde 1915'te bu millete baş eğdiremeyenler milletimizi ve bugün dünyanın kıskandığı şanlı ordumuzu yıldıracaklarını asla beklemesinler. İçeriden ve dışarıdan ülkemize düşmanlık edenler, hangi maskeyi takarsanız takın, hangi adı taşırsanız taşıyın, kim olduğunuzu biliyoruz. Unutmayın ki Türk'ün intikamı korkunç olur. Yaptıklarınız belki yarına kalır ama asla yanınıza kalmaz.
Bu vesileyle tarihin derinliklerinden bugüne kadar şehit düşen Malazgirt'in, Mohaç'ın, Kosova'nın, Niğbolu'nun, Çanakkale'nin, Sakarya'nın, terörle mücadelenin aziz şehitlerini rahmetle anıyorum. Rabbim şehitlerimizi cennette cemaliyle müşerref kılsın. Bölücülere ve hainlere fırsat vermesin. Kahraman ordularımıza zaferler nasip eylesin. Son söz olarak da teröristlere ve destekçilerine diyoruz ki, ölünüzü dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi müstahak olduğunuz şekilde cezalandırmaz isek gök girsin kızıl çıksın. Ne mutlu Türk'üm diyene.